Türkiye nereye uçuyor? Türkiye eşeğe gidiyor. Eşekle su çekecek. Bundan sonra Türkiye uçakla da gezmeyecek. Eşekle Almanya, İspanya gidecek eşek. Çok. Türkiye uçuyormuş. Aa, Türkiye görüyor, Türkiye uçtuğunu Türkiye görüyor, görüyor. Çoço. Hadi yürü, yürü oğlum. Ço. Vallahi nasıl olalım hacı, görüyorsun ha, eşekle su gidiyoruz, köyde su getireceğim ha. Ço. Enişte izle, enişte izle, izle. Ço ço. Ço. Ee, söyle enişte söyle. Ço ço. Hadi yürü. Yürü oğlum.